Hanımlar hepinize selamlar. Benim dört gözle beklediğim, sezon alışverişinde sizlerin çok çok sorduğu ve sezonu sallayacak bir tunik gömlek modeline geldim. Buyurun gelin yakından kumaş kalitemi birlikte inceleyelim. Kol manşetlerimizde pırıl pırıl çok güzel taşlı düğmeleri var hanımlar. İçi astarlı, sizleri sıcacık tutacak yumuşacık bir dokusu var. Kumaşımız da özel, bahar ve kış aylarında kullanabileceğiniz jakarlı parlak kumaştır. Çok güzel, sizleri gerçekten sıcacık tutacak bir dokusu var. Ben çok beğendim, eminim siz de çok beğeneceksiniz. İsterseniz kemerli, isterseniz kemersiz kullanabilirsiniz. Önden gizli düğmeleri var, kol manşetleri düğmeli. İki renk seçeneğimiz mevcut. Parlament mavisi ve üzerimdeki bakır rengimiz mevcut. 1-2 beden şeklinde 38'den 48 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizi.